İyi akşamlar sevgili izleyenler. Yine saat 7 ve 7 dakika birlikte olacağız. Son günlerde kafama takılan bir şey var. Aslında uzun zamandır kafama takılıyor da bir türlü bunu dile getirmek konusunda doğru platformu bulamadım. Ama şöyle bir etrafıma baktım ve aslında doğru platformun burası olduğunu gördüm. Gazetecilerin biraz da öz eleştiri yapması gerekiyor. En azından medyanın kendini toparlayabilmesi için. Çok rezil bir durumdayız. Çok net söyleyeyim. Ben yaklaşık 30 yıldır gazetecilik yapıyorum. Bunun önemli bir kısmı gazete yöneticiliği ve haber merkezi yöneticiliği oldu. Ve bir gazete yapmanın ne kadar zor ve ne kadar meşakkatli ve ne kadar ciddi çalışan bir ekip ürünü olduğunu iyi bilenlerdenim. Hatta bu ülkede sayılıdır bunu benim kadar uzun süreli yapan. Yani iki elin parmaklarını geçmez. Bir gazeteyi yaparsınız 10 sayfa, 20 sayfa, 50 sayfa, 80 sayfa, 100 sayfa gününe göre ve o gazeteyi yaptıktan sonra bir birinci sayfa, bir manşet yapmaya hak kazanırsınız. Görüyorum ki ülkemizde gazete yok ama manşeti var konumuna gelmiş ve isimleri bile yaratıcı değil. Herkes kendine göre bir ön sayfa yapıp, herkes kendine göre bir ön sayfa yapıp, gazetenin kendisi yok ama ön sayfası var ve orada bir manşet mesajı veriyor. Yakın geçmişe kadar devletin televizyonu bile bu gazeteler basılıyormuş gibi bu manşetleri okudu. Biraz tepki gösterince gazetecilik örgütleri ve gerçekten işte 32 sayfa, 64 sayfa gazete yapan gazeteler buna tepki göstermeye başlayınca orada biraz frene basıldı ama hele hele şimdi seçim zamanı olacak gibi değil. Aday parayı bastırır ve bir tane ön sayfa yapılır. Üretilir, o an üretilir. Baskıya maskıya gerek yok zaten. O an üretilir, logosu yaratılır, düşünülür. İşte bilmem ne Haber Kıbrıs olsun, şu olsun, bu olsun diye bir sürü yaratıcı yaratıcı, hatta yaratıcı bile denmez ama farklı farklı isimlerle ön sayfalar yapılıyor ve bunlar sosyal medyada şurada burada paylaşılıyor. Her baktığımda kanım donuyor. Çünkü ben Çalıştığım gazetelerde bir bütün gün iki tane toplantı, haber toplantısı, yüzlerce telefon görüşmesi, onlarca muhabirin alın teri ile üretilen haberlerin birinci sayfaya girmesi yarışına hakemlik yapmış birisiyim. Ancak görüyorum ki ön sayfalar patır patır, gazetenin kendisi yok ama ön sayfası olacak şekilde ve gazetecilerin de elinden de çıkmıyor bu ne yazık ki. Bunlar para karşılığında ya da rant karşılığında ya da bir güç gösterisi için bu birinci sayfalar üretilip üretilip sosyal medyada dağıtılıyor. Hatta ve hatta bu ülkenin yöneticileri, bu ülkenin seçilmiş yöneticileri bu gazetelere, kendilerine gazete diyen bu ön sayfalara, gazetesiz ön sayfalara demeçler veriyor. Evet, evet, demeçler veriyor. Şu gazetemize konuşan Cumhurbaşkanı, Başbakan, şu bakan, bu bakan diye diye demeçler alıyorlar. Şimdi ondan sonra da siyasetçiler çıkar der ki ya işte medya şöyle köreldi, şöyle kötüleşti, şöyle bozuldu. Aslında bozan kendileri. Aslında bozan kendileri. Ben bu mesleğe çok emek vermiş birisi olarak bu yollarda dirseklerini çürütmüş, saçlarını dökmüş, sinir sistemini bozmuş, çocuklarının büyüdüğünü görememiş birisi olarak gerçekten çok ama çok üzülüyorum. Gazeteciliğin ve Kıbrıs Türk medyasının içine düştüğü bu hale nasıl düştük, nasıl düşürdüler, nasıl buna tenezzül edildi ve nasıl gazetecilik örgütleri buna göz yumdu? Ön sayfaların patır patır, gazetenin kendisi yok ama ön sayfası olan yayınların yapılmasına nasıl göz yumdu, nasıl tepki gösteremedi, ben hala akıl sır erdirebilmiş değilim. Kıbrıs Türk medyası çok köklü bir medyadır. Kıbrıs Türk medyası özgürlüğüyle, ifade özgürlüğüyle nam salmış, Türkiye Cumhuriyeti'ne örnek olmuş bir medyadır. Ancak şu anda ortalıktaki gördüğüm manzara Türkiye'deki gazeteleri, Türkiye'deki medya ortamını eleştirdiğimiz ve işte özgürlükleri sınırlı olan havuz medyası diye nitelendirme yaptığımız Türkiye medyasının arar ve kıskanır duruma geldim ne yazık ki. Hiç olmazsa bir kurumsal bir yapı ve bir ön sayfa çıkıyorsa arkasında 8, 10, 20, 30 sayfada bir gazete var. Bir genel yayın yönetmeni var, bir künye var. Kimin kaleminden çıktığı belli, yetkisi belli, sorumluluğu belli ve herhangi bir suç işlerse bu gazetenin ya da sayfanın üreticisi alacağı, en azından davanın tebliğ edileceği kişi belli. Bizde o da yok ne yazık ki. Kurumsallaşmaya çalışman, kurumsallığını direnerek, gerçekten böyle direnerek, taşın suyunu çıkararak yaşamaya çalışan gazetelere ve onlarda mesleklerini sürdüren meslektaşlarıma gerçekten şapka çıkarıyorum. Ancak ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 10., 12., 30., 25. sayfası olmayan gazetenin birinci sayfası olmaz be arkadaşlar. Siyasetçilerden ricamdır. Kıbrıs Türk medyasını zapturapt altına alacak bir devlet organına ihtiyaç var. Bunu kendim ben söylediğim için bir taraftan utanıyorum ama artık çaresizlikten bir iletişim kurulu, iletişim kurumu, iletişim birimi, devletin halkıyla iletişimi değil, medyayı zapturapt altına alacak. Aynen Yayın Yüksek Kurulu gibi televizyonların bir yönetici, regüle edici bir gövdesi gibi gazetelerin ve gazetecilerin kim olduğunu ortaya koyacak bir düzenlemeye ihtiyaç var. Hazır seçim saati mahallindeyken belki bir adayın, bir parti başkanının kulağına kar suyu kaçırmış oluruz diye düşündük. O yüzden bu sitemimizi de bu akşam sizinle paylaşmış olduk. Yarın akşam görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.